Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, iyisinizdir, iyi olmanızı diliyorum. Harika bir hafta geçirin. Bugün haftanın ilk günü. Ee, biraz enerjisi olarak e, sıkıntılar var. Ben bunu hissediyorum, fark ediyorum. Danışanlarımdan da e, bunu e, duyuyorum. Biraz böyle sıkıntılı, sanki böyle yıl biterken sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Hem maddi hem manevi böyle bir sıkışmışlık hissi var. Ee, sanki böyle bir yeni kararlar alınıyor, almak isteniyor, birileri geri çekiliyor, birileri adım atıyor. Böyle bir, e, bir ufak bir kaos var sanki. İnşallah bu kaos bu e, birkaç hafta içerisinde biteceğini umut ediyorum. Bitecek. E, biraz normale döneceğimizi düşünüyorum. Şimdi e, şunu sormak istedim ben bugün kartlarıma. Aklımdaki kişinin e, size karşı duyguları ve düşünceleri. Yani aklınızdaki kişi size karşı ne hissediyor, ne düşünüyor bu ilişkiyle ilgili, ne yapmaya niyetli diye ben sormak istiyorum kartlarıma. E, kolektifin bütününe niyetleniyorum. E, kolektif olarak e, aklımızdaki kişinin duygu ve düşüncelerine niyetleniyorum. Şimdi bu ilk destede <clears throat> bundan sonra bir tane daha deste yapacağım. Bu ilk destede gördüğüm şu, e, burada e, ayrı olan arkadaşlarla ilgili e, özellikle yani bu deste ayrı olan arkadaşlarımla ilgili e, mesaj vermek istedi kartlar. E, burada bir ayrılık var. Ayrılmışsınız. İşte aranızda e, fikir ayrılığı olmuş. E, kimileriniz anlaşamam, anlaşamamazlıktan kaynaklı bir ayrılık yaşamışsınız. Kiminizde fikir ayrılıkları, tartışma, uyumsuzluk, bazılarında e, çevreden gelen olumsuz etkilerden kaynaklı bir ayrılık var burada. E, bu ayrılık yani karşı tarafı da sizi de bence yani sadece sizi değil iki tarafı da gerçekten üzmüş. Üzü, yani burada bir üzüntü var. E, <clears throat> bir kalp kırıklığı, bir mutsuzluk var. İki tarafında ben üzüldüğünü görüyorum ve iki tarafında bu durumdan hiç memnun olmadığını görüyorum. Bu ayrılığın bir kısmı yani hani bir kısmı yani bir yani bazılarında anlaşmazlık, fikir ayrılığı, tartışmadan kaynaklı evet bir ayrılık var ya da çevrenin olumsuz etkisinden kaynaklı bir ayrılık var. Ama bazılarında da bağımlılıklarından kaynaklı bir ayrılık var. İşte bu bağımlılık nedir? İşte karşı tarafın alkol bağımlılığı olabilir. Atıyorum aileye karşı çok ciddi anlamda bağımlılığı olabilir. Ee, işte mesela tembellik de bir bağımlılıktır. Bu tarz bağımlılığı olabilir. Yani bir bağımlılıktan kaynaklı Burada şey görüyorum, e, bazılarınızda ayrılık görüyorum ama diğerlerinde bağımlılıktan kaynaklı değil, sadece böyle bir tartışma, bir uyumsuzluk, bir çatışma yaşanmış ve bundan dolayı da bir ayrılık olmuş. Ama bu ayrılık evet üzmüş mü üzmüş, gerçekten üzmüş. Yani sizi de üzmüş, onu da üzmüş. Yani özellikle onu çok üzmüş. E, burada e, acı çektiğini görüyorum, üzüldüğünü görüyorum. E, fakat bu <clears throat> yani bu <clears throat> aynı zamanda kendisinde suçluluk hissi de var. Yani burada evet bir anlaşma, bir çatışma, bir fikir ayrılığı olmuş ama burada size haksızlık yaparak yapmış bunu. Yani burada bir haksızlık yapmış. Haksızlık yaptığı için de e, ne yapmış? E, burada bir e, vicdan azabı çektiğini ve kendine olan güvenini de yitirdiğini görüyorum. Psikolojik, psikolojik olarak da iyi değil. Sizden ayrı olduğu için gerçekten iyi değil. Ve burada e, bu ilişkiyi toparlamak isteyen bir karşı taraf görüyorum. Bu her kimse kesinlikle bu ilişkiyi toparlamak isteyecek. E, burada bir telafi kartı görüyorum. E, burada e, gönlünüzü alacak. E, böyle çiçekler içerisinde gelir, mesaj atar, bir yere davet eder. E, burada gerçekten e, sizin kırılan kalbinizi onaracağını, bir şekilde gelip telafi e, edeceğini görüyorum. Ve burada yani burada sadece telafi etmeyecek bu ilişkide, yani zaten evet bu kavuşma kartı ama bu ilişkide e, yani e, telafinin dışında bu ilişkiyi de canlandıracak hareketlerde bulunduğunu görüyorum. Yani burada bu ilişkiyi canlandıracak. Nasıl canlandıracak? E, işte böyle sizi sevindirecek, mutlu edecek paylaşımlar yapabilir, e, sürprizler yapabilir, kutlamalar yapabilir. <clears throat> Böyle sizinle ikinizin arasında keyifli bir dönemin başlayacağını görüyorum. Çünkü burada pişman olmuş bir insan var. Yaptığının farkında. Yani e, bu kendi bağımlılıklarından dolayı da e, <clears throat> eğer bir yanlış yaptıysa bunun da farkında, size karşı haksızlık yaptıysa bunun da farkında, çevrenin etkisi, ailesinin etkisi, çevresi yani arkadaşlarının etkisinden kaynaklı e, davranış sergilediyse bunun da farkında, her şeyin farkında. Yani mesela buradaki bu bağımlılık şey de olabilir. Mesela çevrenin olumsuz etkisi var ya, diyelim arkadaşlara takılmayı çok seviyor. Çok toy enerjileri var, lay lay lam geziyor. Bunun da farkında. <clears throat> Bunların hepsinin farkında olarak ne yapacak? Gelecek, telafi edecek. Bu ilişkiyi canlandıracak. Zaten çok özlemiş, kavuşmak istiyor. Yani kendisini de çok özlediğini söyledi. Burada kavuşmak istiyor. E, ve siz de ona e, bunun karşılığında gayet böyle şefkatli, gayet güzel yaklaşımlarda bulunacağınız, bulunacağınızı görüyorum. Hani ona karşı böyle içten, koşulsuz bir sevgiyle evet onu böyle kucaklayacaksınız, sarıp sarmalayacaksınız. E, onunla bu durumu toparlayacaksınız. Evet, bu e, destede e, Bu destede e, yani ayrılık yaşayan arkadaşlarımın barışacağını görüyorum. Barışmanın dışında ilişkinin daha keyifli bir döneme gireceğini görüyorum. E, bu haksızlığı yapan kişinin gelip size e, gayet güzel gönlünüzü alacak, e, sizi böyle pop poflayacak, e, sizi böyle sevindirecek, mutlu edecek e, ortamlar yaratacak, kutlamalar olabilir. Hatta yılbaşını bile birlikte kutlayabilirsiniz. E, yılbaşından sonra belki güzel küçük kutlamalar yapabilirsiniz. Burada e, güzel kutlamaların olduğu, kavuştuğunuzu görüyorum. Ayrı olan arkadaşlar bir kısmı, tabii hepsi değil, bir kısmı da kesinlikle ve kesinlikle çok yakın bir zamanda, yani yeni yıldan önce bir barışma mutlaka olacak. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Burada da ayrılık demeyeyim de nasıl anlatayım size? Ee, yani sanki böyle bir hali hazırda bir ilişki var, ilişkiniz devam ediyor. Fakat bu ilişkide yeteri kadar sevgi ve ilgiyi almıyorsunuz. Yani burada e, diyelim ki e, evlenmek istiyorsunuz, ciddi bir ilişki yaşamak istiyorsunuz. Karşı taraf buna yanaşmıyor. E, işte diyelim ki e, karşı taraftan beklentileriniz var. Karşı taraf bu beklentileri yerine getirmiyor. Karşı tarafın e, diyelim ki e, toy enerjileri var. Yani ilişkiyi çok ciddiye almıyor, sizi çok ciddiye almıyor ya da e, e, ilişkiyi yani sizi çok ciddiye alıyor, sizi seviyor, size aşık ama e, gelecekle ilgili hiçbir plan yapmıyor, hiçbir konuşma yapmıyor. Geleceğe dair hiçbir şey söylemiyor. E, uzun zamandır süren bir ilişki olabilir. E, bir senedir, iki senedir, altı aydır süren bir ilişki olabilir. Ama bu ilişki e, bu kadar uzun sürmesine rağmen bir türlü sonuçlanmıyor. Artık siz sonuçlansın istiyorsunuz, adını koymak istiyorsunuz ama karşı taraf buna yanaşmıyor. Bu tarz enerjileri görüyorum burada ve bundan dolayı da sizin üzüldüğünüzü, ciddi anlamda gözyaşı döktüğünüzü, artık bu soruna bir çözüm gerekti, yani bu sorunun artık bir çözüm Çözüme varması gerektiğini düşündüğünüzü görüyorum. Yani burada bir yön bulmakla ilgili bir e, sorun var. Yani hali hazırda bir ilişki var. Bu ilişki çok uzun yıllardır devam ediyor olabilir. iki yıldır, üç yıldır, beş yıldır, altı aydır e, ya da yeni bir ilişki de olabilir. Fakat yeni ilişki de olsa enerjisi yüksek bir ilişkidir. İlişkide aşk vardır, uyum vardır ama ilişkinin adı bir türlü konulmuyordur. İlişkide ciddiyet yoktur. Ya da karşı tarafın derdini bir türlü anlamıyorsunuzdur. Diyorsunuz ki bu adam ne istiyor? Yani her şeyimiz var. İyiyiz, mutluyuz, uzun zamandır birlikteyiz. Ee, Yani ben mesela hani bize iz bırakan olaylar da yaşadık. Mesela neler yaşadınız? Kötü günde yan yanaydık. İyi günde yan yanaydık. Zorlukta yan yanaydık. Ee, işte e, maddi durumda birbirimize destek olduk. Biz bir sürü şey yaşadık. Yani bu adamın ya da bu kadının derdine ben anlamıyorum dediğiniz tarzda enerjiler geldi burada. Çünkü karşı tarafın bir türlü yönünü bulamadığı, yani yönünü size çevirmediği ya da ortak bir yön oluşturmadığı enerjiler var burada. Evet, burada ben sizin çok üzüldüğünüzü görüyorum. Artık yani bu durumun canınızı çok sıktığını görüyorum. Burada şey de olabilir. Mesela uzun süreli ilişkilerden kaynaklı karşı tarafın mesela enerjisi de düşmüş olabilir size karşı. İşte yeteri kadar eskisi kadar ilgili olmuyor, ol, olmuyor olabilir. Çok rutine bağlamıştır, çok alışkanlığa dönmüştür ilişki. Hani bunlardan kaynaklı da gene bir yönünü kaybetmiş olabilir. İşte burada bir yön bulmakla ilgili sizin çaba verdiğinizi, üzüldüğünüzü ve bu işi de artık çözüme ulaştırmak istediğinizi e, görüyorum ve düşünüyorum. E, iyi haber şu, e, bu e, bu tarz duygular yaşayan ya da bu tarz ilişkiler yaşayan arkadaşlar için e, burada karşınızdaki kişinin artık olgunlaştığını görüyorum. Yani karşı taraf daha olgun e, davranacak, daha e, ciddi e, düşüncelerin içine girecek, bu enerjilerin içine girdiğini görüyorum. Evet, bir yönünü e, bulamamakla ilgili bir sorun yaşayabilir ama bu kişiler artık kendi yönlerini bulacaklar. Artık hayatlarında ciddi değişimlere olması gerektiğini düşünecekler ve bununla hareket edecekler. Peki bu nasıl olacak? Yani e, burada yaşadığı aşkın gerçek aşk olduğunu artık fark edecek bu kişiler. Diyecek ki bu kadın ya da bu adam yıllardır benimle beraber. E, yıllardır benimle beraber, yıllardır bir ilişkimiz var. İyi günde, kötü günde biz bir sürü şey yaşadık deyip artık oturup düşünüp yaşadığı duygunun gerçek aşk olduğunu, e, bunun farkına varacak ve e, gerçekten e, E, bu saatten sonra sizinle ilgili her şeyi kalpten ve candan isteyerek yapacağını görüyorum. Ama ondan öncesinde sanki böyle oturup e, ya ilk, yani şöyle diyeyim, buraya ikiye yoracağım. Ya siz ona e, karşınıza alıp yani böyle ona bütün derdinizi anlatacaksınız. Belki ağlaya ağlaya, hani belki bağıra bağıra, belki böyle tane tane, belki böyle bir kahve içerken, belki bir, e, bir şeyler içerken, e, Bilmiyorum, belki de çığlık çığlığa bağırarak, hiç fark etmez. Yani sanki böyle karşınızdaki insana oturup böyle bütün derdinizi anlatacaksınız. Ne hissediyorsunuz? Bu ilişki size ne hissettiriyor? Bu ilişkiden beklentileriniz ne diye böyle nasıl anlatayım? Böyle komple bir insan böyle arzu halini bildirir ya, oturup böyle ona belki saatlerce ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü, bu saatten sonra ne hissettiğinizi anlatacaksınız. Ve karşı tarafta büyük ihtimalle bunun artık farkına varıp e, diyecek ki ya ben ne yapıyorum bu insanı, yani yıllardır hayatımda olan e, bu kadını ya da bu adamı bu kadar üzmeye hakkım yok. Artık ben de olgunca davranıp artık benim de dönüşmem ve değişmem gerekiyor deyip ciddi değişimler yaratabilir. Ya da bu kişi sizi karşısına alıp artık bir şeylerin farkına varmış olarak, yani bu yönünü, kaybettiği yönü belirleyerek bir şeylerin farkına vararak işte burada ne yapacak? İşte diyecek ki oturacak, işte ben bunları yaptım, bunları düşündüm. Evet, seni üzdüm, seni incittim, yönümü kaybettim, yönümü bulamadım. Ama ben artık neyin ne olduğunu biliyorum. Ben sana karşı yaşadığım duygunun gerçek aşk olduğunu farkındayım. Ee, gerçekten candan, gönülden ben bu ilişki istiyorum diyerek e, size böyle içini dökecek ve ne kadar değiştiğini, artık ne kadar olgunlaştığını e, ve hayatında gerçekten ciddi değişimler istediğini söyleyecek. Ve bununla birlikte ben e, birçoğunuz için evlenme teklifi görüyorum. Yani evlenme teklifi olabilir. E, artık bu işe ciddi olarak adım atalım diyebilir. İşte hani burada e, uzun soluklu, yani mesela diyelim ki yeni başlayanlar için ama çok enerjisi yüksek bir ilişkidir. Artık bu ilişki uzun soluklu ciddi adımlara, e, ciddi adımlar atılacak e, anlamda kararlar verilebilir. Uzun süredir birlikte olanlar artık kökleşme, aile olma kararı verebilir. Çünkü bunu gerçekten karşınızdaki insan, yani bunu gerçek aşkla, gerçekten böyle kalbiyle, iradesiyle hayatını bütün de- değiştirerek bunu istediğini görüyorum. Burada işte ilişkinizde iyileşme kesinlikle olacak. Güneş kartı geldi. Artık bütün karanlık bitiyor, aydınlığa çıkıyorsunuz. Ee, yani e, burada e, kendisini, yani hem kendisini hem de sizi koruma içgüdüsüyle artık bu e, aranızdaki olan bütün sıkıntıları ortadan kaldırıp aydınlandığını görüyorum. Evet, burada birçoğu için e, kesinlikle ve kesinlikle bir evlenme, e, evlilik teklifi, evliliğe atılan adım ya da tamamen ciddi ilişkiye girilecek bir adım. Ama burada değişen, olgunlaşan, ne istediğini bilen, derdini anlatan, derdini anlamış, yönünü bulmuş, artık aşkını, kalbini ortaya koyan enerjiler görüyorum. Yani bu şekilde olacak ve ben burada kesinlikle ve kesinlikle bu ilişkilerin evliliğe gideceğini E, aile olunu, evlilik ve aile e, sağlam ilişkilerin oluşturulacağını görüyorum. Çok güzel. Yani eğer böyle bir durumunuz varsa, uzun zamandır bir ilişki yaşıyorsanız ve adını koyamıyorsanız ve artık üzülüyorsanız bence çok fazla uzun bir zaman yok. Bir iki ay içerisinde bu kararları vereceğinizi görüyorum.